Düşün, biz ne, çocuklar görüyorsunuz işte. Yani bu şartlarda ders anlatmaya çalışıyoruz. Farkında mısınız bazı şeyleri? He? Neyse. Şimdi eşit hacim bölmeli KLM cisimleri öz kütleleri D1, D2, D3 olan sıvılarda şekildeki dengededir. Sıvıların KLM cisimleri uyguladığı kaldırma kuvvetleri birbirine eşit olduğuna göre sıvıların öz kütleleri nedir diye bir soru sormuş çocuklar. Şimdi burası V batmış. Şurası 2V batmış. Eşit hacim bölmeli diyor bunlar. Burası 3V batmış. Şimdi sıvıların öz kütleleri arasındaki ilişkiyi söylüyor bana. Şimdi mesela şu 6D olsa 6DVG uygulamıştır. Şu 2D, 3D olsa 6DVG uygulamıştır. Şu arkadaş 2D olsa 2 çarpı 3V'den yine 6DVG. Ne olmuş olur? Hepsine etki eden kaldırma kuvvetleri birbirine eşit olmuş olur. Doğru mudur çocuklar? Evet. Yani buradaki çocuklar kaldırma kuvvetleri birbirine eşitse bu öz kütle ile batan hacimlerin çarpımları birbirine eşit olmak zorunda. Doğru mudur? Yani burada D1'in öz kütlesi 6D, D2'nin öz kütlesi 3D, D3'ün öz kütlesi de 2D olacaktır diye düşünüyoruz. Onun için burada öz kütlesi en büyük olan 1 oldu, sonra 2 oldu, sonra 3 oldu. Yani C şıkkı doğru cevaptır diyoruz. Umarım anlaşmışızdır gençler. Var mı ben anlamadım diyen? Hocam bu da nasıl bir soru? Böyle bir şey de görmedim diyen varsa bir daha anlatırız. Yoksa devam ediyorum. Devam ediyorum o zaman. Çocuklar ne zaman sesiniz çıkacak? Çok merak ediyorum. Yani ne zaman bu derslere katılacak? Bazılarınızı tabii ki tenzih ediyorum. Onlar hariç. Lütfen şu derslere katılın. Sesinizi duyalım. Evet. Hatta şu kameralarınızı bile hepinizin açması gerekir. Yani tabii bunda zorlama yoktur ama şu kameralarınızı açmanız lazım ki hani en azından birbirimizi görelim. Daha net olsun bazı şeyler, daha anlaşılır olsun. Evet, şimdi gelelim bu soruya.
Şimdi X, Y katı cisimleri sıvı içerisinde şekil 1'deki gibi bir iple birbirine bağlı iken ip kesildiğinde ise şekildeki gibi dengede kalmaktadır. X cismini etki eden kaldırma kuvveti Fx ve Y cismini etki eden kaldırma kuvveti Fy nasıl değişir? Evet, buyurun size soruyorum. Sadece bilmek zorunda olduğunuz şey FK eşittir V batan D sıvı G. Sadece bunu bileceksiniz. Evet. Ne söylersiniz burası için?
Hocam ben Bursa diye düşünüyorum.
Ecem'ciğim, Bursa diye bir şık olmadığını dün söylemiştim. Başka bir şık diyorsan o eyvallah.
Bayburt diyorum hocam.
Ha, Bayburt diyorsun. Peki fıstık olsun. Bayburt diyorsan bak şimdi işler değişti. Çok da doğru söylüyorsun güzelim. Çünkü dikkat ederseniz Y için önce konuşalım. Y cismi için. Şekil 1'de de şekil 2'de de tamamı sıvı içerisinde. Aynı sıvı. Şimdi D sıvı G aynı zaten. Her iki durumda da Y için V batan aynı. Onun için kesinlikle Fy değişmez. Zaten bir şık da var. Yani Bayburt olduğu kesinleşti. Şimdi diğerinin de doğruluğunu görmeye çalışalım. Şimdi her iki durumda da D sıvı Y aynı. İki sıvı içinde. Ama X'in batan hacmi çocuklar birinci durumda tamamı iken ikinci durumda bir kısmı, yani şurası ne oldu? V batanı azaldı. Diğerleri aynı olduğuna göre FK da azalacaktır. Onun için bu da doğrudur. Yani burada B seçeneğimiz doğrudur diyoruz sevgili dostlar. Evet, yani inanın bunlar çıkacak karşınıza. Bu tarz şeyler çıkacak. Gerçek sınavda da bunlara benzer sorular bekleyin çocuklar. Buna emin olabilirsiniz. Evet. Şimdi diğer soruya geçelim. Diğer soruya geçelim. Evet. Efe Kaflan, duyuyor musun beni Efe'ciğim? Günaydın Efe. Evet.
Şimdi X, Y, Z cisimleri bir sıvı içerisinde şekildeki bir dengededir. Sıvının cisimlere uyguladığı kaldırma kuvvetleri birbirine eşit olduğuna göre cisimlerin hacimleri arasındaki ilişkiyi sormuş. Şimdi o zaman yine aynı mantık. Hepsinin V batan D sıvı G'si aynı olmalı. Çünkü üçü de aynı sıvıda, D sıvı G'leri aynı. O zaman hepsinin V batanı aynı olmak zorunda. O zaman X'in şu batan kısmına V dersem Z'nin tamamı V ve Y'nin tamamı V olacak şekilde olması gerekir diye düşünüyoruz. Ama X'in üst kısmında yine hacim var. Bunların tamamına V dedik. X'in ise batan kısmına V dedik. Neden? Çünkü üçünün de kaldırma kuvvetleri aynı. Onun için atıyorum burada da V olsun. Yani 1,1 V bile olsa, 0,1 V bile olsa daha fazladır X'in hacmi diğerlerinden. Dikkat ediyorsanız. Onun için burada Gx büyük V'ye eşittir Vz olacaktır diyoruz çocuklar. Yani A şıkkı doğru cevaptır diyoruz. Umarım anlaşmışızdır sevgili dostlar. Evet. Tamamdır inşallah. Geçiyorum. Geçiyorum. Evet Ayça, günaydın.
Günaydın öğretmenim.
Günaydın öğretmenim. Ayça, yaşıyor musun güzelim?
Yaşıyorum hocam.
Yaşıyorsun. Peki lan ne soru sorarsın, ne sesin çıkar. Sen böyle bir öğrenci miydin? Ne güzel. Bu pandemi sana yaramadı.
Biraz öyle oldu.
Biraz öyle oldu. Bundan çıkmanın yolu da yine sensin biliyorsun. Evet. Peki. Öyle olsun bakalım. Şimdi gelelim bu soruya. Peki bunu yapan var mı aranızda? Ben bunu yaparım hocam. Ne var ki bunda? Diyen var mı? Evet. Üst kısmında gaz olan su dolu kap içerisinde esnek balon piston K seviyesindeyken şekildeki bir dengededir. K'dan L'ye itmişiz. Evet, buradaki olayları ben anlatırım hocam. Diyen var mı? Berfin'cim söyleyebilir misin?
Hocam ben Bursa dedim.
Kız Bursa diye bir şık yok diyoruz. Daha anlamıyorsun.
Bayburt.
Bayburt. Bakalım güzelim. Bayburt mu? Peki Berfin'cim beraber yapalım mı? Yani şimdi buradan biz F'i K'dan L'ye getirirsek gazın basıncı ne olur?
Artar.
Artar diyorsun. Doğru. Çünkü param varsa ne rahat diyorduk, değil mi? T ve NRT. Şimdi bu kısımlar zaten sabit. Onun için P ile V ters orantılı diyorsun. Burası azaldığı için gazın basıncı artmıştır diyorsun. Kesinlikle doğrudur. Peki bu arttı. Artar. Şimdi peki bu sıvı, bu artan basıncı balona aktarır mı Berfin'ciğim?
Sıvılar basıncı iletiyor. Evet.
Evet, sıvılar basıncı iletir. O zaman balonun hacmi ne olur?
Küçülür.
Küçülür. Çok güzel, harikasın. Evet, balonun hacmi küçülür. Çünkü üzerine basınç arttı, balon da küçüldü. Berfin'ciğim, çok doğru söylüyorsun. Ondan sonra peki Berfin'ciğim, bu balonun üstüne etki eden kaldırma kuvveti için ne söyleyebilirsin?
Azalıyor ve batanı azaldı balonun çünkü.
Fıstıksın sen. Evet, aynen öyle. Azalır. Azalır. Kesinlikle. Peki burada teyip gerilmesi de yukarı yönlü kuvvetler azaldığına göre aşağıda teyip gerilmesi var. O ne olur?
Artar mı? Azalır mı?
Yukarı azaldı. Yukarı yönlü kuvvetler azaldı. Yani yukarı yönlü kuvvetler aşağı yönlü kuvvetlere eşit olacak. Burada bunun bir de ağırlığı var. G'si, G balon. Balonun ağırlığıyla ip gerilmesi FK'ya eşit olacak. Yukarı yönlü kuvvetler, aşağı yönlü kuvvetler. Şimdi FK azalınca T'de ne olmuş olur? Azalmış olur.
Azalır.
Değil mi? Evet, azalır. Azalır. Şimdi artık hepsini o kadar çok ayrıntılı bir şekilde söyledik ki sadece şimdi şıkları okuyup işaretlemek kaldı, değil mi? Şimdi gaz basıncı artar demiş. Doğru. Doğru. Balona etki eden kaldırma kuvveti azalır demiş. Evet, onu da söylemiş olduk. Doğru. Doğru. O noktasına etki eden sıvı basıncı değişmez. Peki Berfin'ciğim buna yanlış demişsin. Neden?
Hocam balonun hacmi küçülüyor. O yüzden H da değişiyor.
Değil mi? Sıvı seviyesi azalır. Yani çünkü şu balonun küçülen kısımları yerine sıvı dolacaktır. Onun için buradaki H seviyesi de azalır. Onun için değişir yani değişmemesi mümkün değil. Azalır olacaktı burası. Azalır olacaktı. Onun için doğru söyledin Berfin'ciğim. Evet, adamsın. Harikasın. Evet. Şimdi geliyoruz 9. soruya demeden önce bunları herkes yazsın. La Efe Taflan yaz bak, yemin ediyorum gelir öldürürüm seni çocuk. Sıfatsız. Ben şurada Canlı canlı yayın, üstelik kayıt altında konuşturma. Evet. Peki. Devam edelim mi? Devam ediyoruz. Siliyorum. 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 Evet. Bunları hallettik. Geçiyoruz. Şimdi niceliklerinden hangileri artar diye bir soru soruyor. Sıvı ile dolu olan bir kabın tabanına çocuk balonu iple şekildeki gibi bağlanmıştır. İp koptuğunda çocuk balonu bir konumundan iki konumuna geldiğinde hangileri artar diye bir soru sormuş. Artar. Peki bunu beraber çözmek isteyen var mı aramızda? Var mı? Ahmet Buğra Yoroğlu, Beril Kandemir, Beyzanur Özdemir, Ceylin, Demir, Ecem, Efe Taflan zaten hiç sallamadı. Ama giderim ben Efe'nin evine. Fatma Nur Ayaz, Kaan Kanlı, şu an okuduklarım bunlardı. Evet, var mı aranızda bunu beraber yapmak isteyen? Yok mu? Ceylin, Efe Taflan, bir dakika, Efe Taflan sesini açtı.
Efendim hocam.
Bir dakika, Efe Taflan. Efe Taflan bir şey mi söyleyeceksin canım? Evet, yok, hala şeydi. Evet, Ceylin'cim seni dinliyoruz canım. Ceylin Paşa seni dinliyoruz.
İkinci konumda bulunan balonun hacmi artar yukarı çıktığı için.
Neden artar? Yukarı çıkınca ne oluyor da artıyor? Ceylin?
Basıncı azalıyor.
Tabii ki üzerine etki eden basıncı azalıyor. Üzerindeki basınç ortadan kalkınca balon şişmiş oluyor. Peki, balonun hacmi artar. Bu kesin. Ceylin'ciğim. Balona etki eden kaldırma kuvveti ne olur o zaman?
Artar.
Niye arttı? Diyorsun ki V batan D sıvı çarpı
Hacmi artıyor.
hacmi arttığı için. Peki doğru. Sıvının yüksekliği artar mı?
Evet.
Çünkü balon şişince sıvı da yer değişecektir diyorsun. O zaman yüksekliği artacaktır. Balondaki gazın öz kütlesi
Artmaz.
Balondaki gaz
Değişmez yani.
D eşittir M bölü V ya C'ninci. D eşittir M bölü V ya. Şimdi balonun içindeki gazın kütlesi sabit. Sabit. Hacim arttığı için öz kütlesinin azalması gerekir. Onun için azalır doğru cevap olacaktı bunun için. Azalır doğru cevap olacaktı. Onun için 1, 2, 3 yani C seçeneğimiz doğrudur diyoruz sevgili dostlar. Umarım anlaşmışızdır. Okey. Anlaştık yani. Silebilir miyim? Evet. Siliyorum. Siliyorum, siliyorum. Demir Demirbay. Demir Demirbay. Nasılsın canım?
İyiyim hocam, siz nasılsınız?
Allah razı olsun Demir. Demir sen her zaman cevap verirdin. Ben çok iyi hatırlıyorum. Niye bu aralar hiç sesin çıkmıyor? Müslüman. He? Demirciğim.
Bilmem.
Bilmem diyorsun. Peki sen de Efe Taflan gibi oyun oynamıyorsun değil mi şeyde, ders esnasında?
Yok hocam, yok.
<laughs> Evet. Yani o da ilginç yani gerçekten. Çocuklar kendinize yapıyorsunuz. Yapmayın bunu. Evet. Şimdi içinde su ve hava bulunan kapalı kaba bir içi dolu demir bilye ve esnek balon şekildeki bağlandığında iplerde gerilme kuvvetleri oluşmaktadır. S vanasından kabın içine bir miktar hava pompalandığında aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. Şimdi buraya hava pompalıyoruz. Çocuklar hava pompaladık. Şimdi buradaki havanın basıncı ne olur?
Artar.
Artar. Ecem'ciğim harikasın. P hava artar. Peki havanın basıncı arttığı için, şu esnek balon ne olur? Ecem.
Hacmi küçülür.
Hacmi küçülür. Çünkü üzerindeki basınç arttı. Evet, hacmi küçüldü. Peki şimdi hacim küçülürse Ecem, şu sıvı seviyesi ne olur güzelim?
Azalır.
Harikasın, süpersin, mükemmelsin. Evet, şuradaki H seviyesi azalır. Peki, şimdi biz demire etki eden kaldırma kuvveti şöyleydi. F demir Ondan sonracığıma aşağı yönlü bir şey vardı. Demirin ağırlığı vardı. G demir. Ondan sonracığıma burada bir de ip var. O da T ip gerilmesi çocuklar, ya da T diyelim ona. Evet. Ya da T demir diyelim. Çünkü burada bir ip daha var. Bakın her şeyi tek tek yazmak istiyorum. Şimdi F demir var yukarıya doğru. Artı T demir var. T demir. Şu F'i düzgün yapalım biraz. Evet. F demir, T demir. Hadi bunun da TD şeklinde yazalım. Yukarı yönlü kuvvetler, aşağı yönlü kuvvetler. G demir. Şimdi soruyorum. Soruyorum size. Şimdi demirin V batanı ne oldu? Demir için. V demir
Azaldı hocam.
azaldı. Azaldı. Azaldınca peki onun üzerine etki eden kaldırma kuvveti ne oldu?
O da azaldı.
Islıksın sen. Azaldı. Aynen. Azaldı. Peki bu sabit. Burası sabit. Şimdi bu sabitse demire etki eden kaldırma kuvveti azalmışsa o demiri tutan ipteki gerilme kuvveti ne olmuştur?
Artar.
Süpersin. Artar. Artar. Aynen. Aynen. Şimdi o zaman gelelim şu balona. Balona etki eden kaldırma kuvveti FK aşağı doğru balonun kütlesi balon. Ondan sonracığıma bir de T ip gerilmesi. Buna da ne diyelim? T balon diyelim. T balon. Evet. G balon, T balon, F balon diyelim. Peki. Buna da F balon. F'e uygulanan kaldırma kuvveti. Peki Ecem. Şimdi bunu da yazıyoruz. F balon eşittir G balon artı T balon. Şimdi balonun ağırlığı sabit zaten. Şurası sabit. Sabit. Balonun hacmi küçüldüğü için balonu etki eden kaldırma kuvveti ne olmuştur?
Azalmıştır.
Harikasın, mükemmelsin, süpersin. Azalır. Azalır. Bu sabit olduğu için ip gerilmesi ne olur?
O da azalır.
Fıstıksın. Aynen. Azalır. Azalır. Şimdi sadece benim şimdi şıkları okuyup işaretlemem kaldı. Bilmiyorum, her şeyi yaptık. Belki aklımıza gelmeyen bir şey var mıydı bilmiyorum. Bakacağız. Ya da O noktasındaki basınç da azalmıştır. PO sıvı basıncı azalır.
Sıvı basıncı. Sıvı basıncı. Niye? Sıvının yüksekliği azaldı. Şimdi bunların hepsini söyledikten sonra bakalım hangisi yanlışmış. Havanın basıncı artar. Doğru. Ama biz yanlış arıyoruz. Suyun demir bilyeye uyguladığı kaldırma kuvveti azalır. Evet, azalmış. O da doğrudur. Esnek balon içindeki gazın basıncı artar. Evet, çünkü balon sıkıştığı için paran varsa ne rahat. Diğeri sabit zaten. Bu küçüldüğü için bu balondaki basınç büyür. Bu da doğrudur. Suyun esnek balona uyguladığı kaldırma kuvveti artar demiş. Suyun esnek balona uyguladığı kaldırma kuvveti azalır. Çünkü hacmi küçüldü. Bakın yani çocuklar hep aynı şeyleri yapıyoruz. Onun için yanlıştır. O noktasına etki eden sıvı basıncı da azalır demiş. Bakın bu da azaldı. Mükemmel bir soru. Mükemmel bir soru. Harika bir soru. Yani o kadar çok şey anlattı ki bize çocuklar bir sorunun içerisinde. Yani sadece bir şey yaptı adam. İçeriye bir gaz pompaladı ve bir sürü şey söylemek zorunda kaldık. Yani sınavda da böyle bir soru çıkarsa çok hoş olur, çok güzel olur çocuklar. Onun için burada Denizli cevabımız doğrudur diyoruz. Evet, bunları bence her şeyi yazın. Her şeyi yazın. Miraycığım, Miray İnci kurtuldu. Nasılsın canım? Miray, Miray, Miray yoksa kahvaltı mı yapıyorsun? He? Peki.
Hocam merhabalar hocam.
Günaydın.
Günaydın hocam.
Günaydın. Ne yapıyorsun? Sesin bile öyle derinden geliyor ki böyle ölmüşüm ağlayanım yok modundasın sanki. He güzel.
Yok biraz yeni uyandığım için olabilir.
Evet Miraycığım. Miraycığım biz senden türkü söylemeni isteyecektik ya.
Aa, evet.
<laughs> Peki canım.
Doğru.
O zaman orada olduğunuzu bilmek güzel. Peki. Şimdi siliyorum, siliyorum, siliyorum.
Evet. Umarım herkes pas güzel kaydetmiştir. Evet, bunlar çocuklar şeyleriniz, ödevleriniz. Peki bu ödevlerin içerisinden çocuklar yapamadığınız var mı? Mesela bunları sormak istediğiniz var mı? Hani bunları yapmış olmanız gerekiyor. Evet. Bu arada Berfin'ciğim, Berfin Sungur.
Efendim?
O şeyi anladın değil mi? Orada G'leri yazsaydım eğer, değil mi?
Evet,
Sen sormuştun değil mi o soruyu?
evet ben sormuştum.
Şimdi orada G'leri yazsaydım ondan sonra bayağı bir soru karışacaktı. Nasıl olsa FK'nın içinde de hani FK nedir? FK, V batan, V sıvı G. Hani ağırlığın içerisinde de M, G var. Onlar birbirine eşitlediği zaman götürüyorlar zaten. Anladın mı? Canım benim. Onun için hiç yazmadım. Ama istersen bu akşam şeyde yaparız. Adını sen söyle. Onu böyle uzun uzadıya da çözeriz. Sana gönderirim. Eğer aklıma gelirse tabii. Hadi çocuklar ikinci ders görüşürüz.